Yine geldik bir manyakla. Nerede benim? Nerede benim neredelerim? Nerede benim neredelerim? Evet. Şurada bir nereden var. Şurada bir Osaka V8'im var. Bir Osaka V8 atacağımdır. Şöyle küçük bir klipsle Osaka V8. Hadi bakayım. Çanta dursun burada. Arkadaşlar, bu arada 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi. İnşallah hepimiz için, ülkemiz için, dünyadaki herkes için bereketli, hayırlı bir Ramazan olur. Bunlara vesile olur, güzelliklere vesile olur. Hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum, kutluyorum. Heh, bir tane ısırdı. Bir tane ısırdı. Bir tane bebek ısırdı. Bir tane bebek ısırdı geldi. Bu da bebek bir bebek. Bebek bir bebek. Hadi bakayım. Bir tane bebek ısırdı. Gene döndüm. Gene döndüm. V8'e hadi bakayım V8. Al gel çocuğum. Şurada yayılıyorlar. Bunlar niye vurmuyor? Niye vurmuyor çocuğum? Al gel oğlum onları. Aldı, aldı. Oo, güzel balık. Güzel balık. Güzel balık. Gel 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 gel. Oo. Evet. Bu balık porsiyon. Bu balık porsiyon. Yayılan buymuş demek ki. Bunu Erhan için alıyorum. Erhan alayım mı? Bunu Erhan'ın oğlu için alıyorum. Bu yaklaşık 25 santimin üstünde çocuğu balık çekmiş canı. Evet. <laughs> Yok yok. Güzel güzel. Yavaş. Güzel balık. At at at. Hadi hadi bak ya, at at at, aynı yerdedir. Onlar tek değildir hadi. Oo. Aha, aldım aldım aldım. Aldım. Aldım beyler. <laughs> Bebekler. Bebekler. Bebekler.
Lan küfür etme oğlum ya. Videomuzu bozma şurada. Sessiz sessiz. Yavaş, balık önümüzde balık.
Havyar zamanı gelmez.
Acaba şu tarafa mı kaydılar? Aldım. Aldım aldım. Az bir şey solla at Erhan. <laughs> Bıraktı. Erhan yeşil gözlerinle bana bakma diyorum sana 40 defa.
Abi gölgeden
Mavi gözlerinle bakma diyorum bana.
Gölgeden güneşe yetiştirmem hemen.
Şuna bak ya şurada bir de düğüm attırdı yemime bak. Renkli gözlerinle tam çıkartırken bakma kurban olayım. Ben biliyorum, ben takıntılıyım o konuda. Nereden, karşından mı? İstavrit mi Baki o? Aldım. Aldım bu defa gene aldım. Ya ufak ufak ufak. Erhan bakma bu tarafa. <laughs> Yok lan sus lan be. Bebek. <laughs> Kaptım. Evet, bir tane daha kaptım. Hadi bakayım. Gide gide. Osaka V8'i gece dağıtmanızı tavsiye ederim. Yani karanlıkta da çok etkili bir yem. Mesela şu an hiç ışık yok. Güneş batıyor, tam battı. Yani uğraşılsa balık olur ama geç kalırız, geç. Ha? Evet kaptım. Ah! Erhan baktı herhalde. Erhan baktı, geri bıraktı. Evet hanımlar beyler.
Bugün gene deniz çok güzeldi. Osaka V8 attım bugün de. Deniz çok böyle beton gibi bir deniz buldum. Yavaş yavaş süzdürdüm. Ufak balıklar çıktı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim bölgemizde neden bu kadar çok ufak balık var? Şimdi ben bir tane İtalyanların bir çevresini okumuştum. İtalya'da da levrek avları meşhurdur. Orada porsiyonluk bir levreğin doğal ortamda böyle 24 ay civarında 300-400 grama ulaştığını falan söylüyordu. Tabi bu böyle belirli bir dönem ufak gidiyor, sonra birden avlanması geliştikçe hayvan daha çok kendini besliyor. Yani şimdi normalde Mart, Nisan aylarında bu hayvan yumurtaya atıyor. Atıyorum 2 ay sonra da bu yumurtaların patladığını düşünelim. Yani bu balıklar hangi dönemin yavrusu? Gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Yani hani bu konuda su ürünlerinden bilgi verecek biri varsa bana ulaşsın. Levreğin anatomisi ile ilgili biz hep ustalarımızdan öğrendiğimiz bu hayvan Nisan ayında yumurtayı bırakır. 2 ay sonra da bu yumurta patlar. Sonra yavrular ortalıkta gezinmeye başlar. Sonra da işte artık 3 böyle 2 sene içinde de 18'de 24 ay içerisinde de 300-400 gram olur. Sonra giderek büyür falan. Tabii bu biraz da avlandığı bölgeyle ilgili falan. Yani bu dönemin yavrusu, bunlara bakıyoruz yani 15 santim 20 santimlik balıklar. Bunlar hangi dönemin yavrusu anlamakta zorlanıyoruz. Mesela Uğur abim var. Uğur abim diyor ki bunlar göç diyor. Ya ufak balık nasıl göç etsin anlamak da zor. Yani bence buranın ana balığı çok fazla yumurta yapıyor. Yavruların belki de şöyle bir şey var. Yumurtaların patlama zamanları, çatlayıp yavruların çıkma zamanları değişik. Bizim bu Akdeniz bölgesinde. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz bence. Ama inşallah Nisan ayının ortaları ve sonlarına doğru hayvanın tam yumurtayı bırakmasıyla daha iyi balıklar tutacağımızı düşünüyorum. Yeri gelmişken bir de size bu tulumlarla ilgili bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar tulumlarınızı lütfen deneyerek alın. Yani internet üzerinden tulum almak çok sıkıntılı. Mesela şu an benim üzerimdeki tulum yani kötü bir tulum değil ama ayak kısmı çizmenin başlangıç yeri girerken dar oluyor. Adam şimdi giriyor internete, ayağım diyor 45 numara, 44, 43 diyor. He, tulum benim ayağıma uygunsa tulum bana uygun zannediyor. Halbuki değil. Değil. Buna dikkat edin. Tulum alırken lütfen kendi bölgenizdeki bayilere gidin. Ha, şöyle pazarlık edebilirsiniz abi, internette atıyorum Remixon tulum İnternette atıyorum 500 lira da sen bana 300'e ver, 400'e ver diye pazarlık edebilirsin. Yani bunda bir ayıp yok ama lütfen tulumları deneyerek alın. Çünkü ayak kısmı çizmenin başladığı yer, özellikle şu kısım çizmenin başladığı yerlerde çok büyük darlıklar oluyor. Tulumun kullanıldığı yerle şeyle ilgili olarak, kullanıldığı çizmeyle ilgili olarak çok dandik çizme kullanılmış oluyor. Ayağınız üşüyor falan. O yüzden deneyerek alın. Tulumların delik çıkması durumunda garantisi devam eder arkadaşlar. Tulumlarınızı aldınız. Delikse hemen iade edebilirsiniz. Sorun çıkmaz. İki tane tulumunuz olsun. Bir tane kışlık tulumunuz olsun. Bir tane yazlık tulumunuz olsun. 4 milim 5 milim silikonları kullanabilirsiniz. 4 milim 5 milim neopren tulumları kışın kullanabilirsiniz. Ayak çizmeleri Thinsulate değerleri vardı. 1000 Thinsulate falan. Hani eksi bilmem kaç dereceye dayanıklı kalimare mi, kaliminare mi bir çizme var. Mesela onu kullanıyor bazı tulumcular. Onlar gerçekten ayağınızı çok soğuk sularda bile iyi tutabiliyor. Lütfen tulumlarınızı bulunduğunuz yerdeki bayilerle alın. Ben bütün her şeyi bayilerle almanızı tavsiye ederim. Bulunduğunuz şehirlerdeki bayilerinizi destekleyin lütfen. Bayiler çünkü para yatırıyorlar, şey yapıyorlar. Pazarlık edebilirsiniz. Her bayinin distribütörden iskontosu farklıdır. O şekilde yemlerinizi yedekli almaya çalışın. Bugün böyle bir av oldu. İnşallah izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. <laughs> Haydi eyvallah. Oh. Bu arada şöyle şunları da unutmayın. Bir tane kazık, bu çok ucuz. Şöyle sapladınız. En azından kamışınız falan kum, makineniz kum derdi olmuyor. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Eyvallah.